Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Manager 2023'te Exeter City kariyerimizin yeni sezonuyla beraberiz. Evet, yeni sezonumuz sonunda başlıyor bir günlük aradan sonra. Ben normal biliyorsunuz Exeter City kariyerimi geceleri çeken bir insanım ama bugün gördüğünüz gibi 16-13 saat. Yani videoyu çektiğim güne aksadı maalesef. Gece işlerim oldu, uyudum erken maalesef ondan. Bir de dün birkaç olay yaşadım. O bende kalsın. Uzun bir süre video atamayabilirim. Haberiniz de olsun diyorum. Şimdi ne diyecektim? Size transferleri göstereyim. Ligde gördüğünüz gibi 4 hafta yaptık. Ben başladım 4 haftaya. Bugün 9 Eylül'deyiz oyunda. Onu göstereceğim. Ben şimdi size şuradan nerede diyor transferlerden yaptığımız transferlere giden oyuncuları göstereyim arkadaşlar. Şimdi gel en sağa. Gelen transferler diyoruz. Ve bizim bu yıl aldığımız transferlere başlıyoruz. Neredeydi benim aldıklarım? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şuradan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Kenny'yi getirdik Başakşehir'den. Felipe Kenny. Bedavaya geldi, 74 gene kadar çıkıyor. Potansiyeli 74'e kadar iyi bir oyunculardan biri. Tek bitiriciliği biraz kötü, 64. Onu da 65 yaparız inşallah. Sonra dediğim gibi benim bir önceki serimi izleyenler bilir. Teknik direktör kariyerimi izleyenler bilir. Serkan Bakan çok sevdiğim bir oyuncuydu. Onu da Altay'dan bedavaya getirdik Konsi ile. 78'e kadar potansiyeli var. Bayağı çok düşmüş. Hatırlarsınız. Teknik direktör kariyerimizde Serkan Bakan'ın potansiyeli 90'dı ama burada 78'e kadar düşmüş maalesef. Kötü olmuş. Mugika Mbuka diye bir tane sağ kanat aldık. Mugisha Mbuka. O da bedava geldi yaşıtlarımızdan bakayım. Yok, onu bir buçuğa almışız. Serkan Bakan, diğerlerini de parayla almışız. Ben unutmuşum. Onu bir buçuğa getirdik. Sheffield United değil mi? Bakayım. Yok, Bodo Glimt'ten getirmişiz. Ben takımları unuttum. Ozan Uysal'ı getirdik bedavaya. Bonservislerden. Şimdi tekrar görüyoruz. Mbuka 76'ya kadar çıkıyor arkadaşlar. Potansiyelleri çok iyi. Tek biraz bitiricilik hareketleri kanatlara göre kötü. Onları çalışması gerekecek. Sonra Delaney'i getirdik. Az kaleci şu an. Uysal'dan daha iyi 92 ama Uysal 93 potansiyel olmasına rağmen iyi oynuyor. Uysal'dan. Milic'i getirdik Zagreb'den. Stoper Stefan Milic. 75 potansiyel olmasına rağmen iyi bir stoper diyebiliriz. Malone. Sol kanada Maurizio Malone'u getirdik. 82 potansiyel arkadaşlar. 75 hava kabiliyeti, 88 hızı var. Gücü bile 88. İyi bir sol kanat oldu. Onu da 1.5'a getirdik. Ve Karagümrük'ten Adnan Uğur'u getirdik. 20 yaşında orta saha 79 potansiyele kadar çıkıyor. Giden transferlerimiz. Bu sene giden transferlerimiz yani biraz nasıl desem para için <laughs> satmış gibi olduk diyebiliriz. Zekai'yi gönderdik. Arton Zekai'yi göndermişiz. Bir daha sonra bonservisi kalmış. El Hasan'ı göndermiştik biliyorsunuz. Groningen'e gitti. McCarron'ı Salford City'ye gönderdik. McCarron.
Traore, Wycombe Wanderers'a gitti. Tekrar bizim alt lige gitti. Brunick, Motherwell'a gitti. Motherwell'dan yanlış hatırlamıyorsam İngiltere League 2'deydi. Blackman'ı getirdik. Burnley'e gönderdi Blackman'ı. Kalecimiz, az kalecimiz 68'lik. Ona 10 gen düşük kaleci getirdik. Ondan sonra yok yine de aynı Moraes gibi gelişecek eğer Exeter City kariyerinizi izleyen varsa Burak abinin kırmızı kepin. Oradan bilirler Moraes 50 Euro'da başlamıştı. Pim 60'lardaydı ve gerçekten Moraes yükselmişti. Aynısını bizim genç kalecilerden de bekliyorum. Sonra bizim Alman Türk asıllı oyuncu Umut Ünlü'yü Sheffield United'da sattık. Aberkane'i Kesçe Budelenci diye bir tane takıma sattık. Toure'yi Cagliari'ye sattık 900 bin euroya. Kek Toure 79 hızı vardı ama sorun yok. Şimdiki kanat ondan daha iyi. Izeguan'ı bonservisi bıraktık. Gladwin'i bıraktık. Lisley'i bıraktık. Arıcıoğlu'nu bıraktık. Ouattara'yı Shrewsbury Town'a kiraladık. 57 gendi şu an. Çok iyi. Redmond'u bıraktık. Yedek kaleci William'ı da gönderdik. Rafael William. O da bizimkilerden düşüktü. 57 idi. Gönderdik zaten 21 yaşında. Abdül Fatawu Issahaku'yu kiraladım, sonra geri çağırdım. Çünkü Wolverhampton Wanderers'ı yanlışlıkla kiraladım. Ben kiralamayacaktım Abdül Fatawu Issahaku'yu. Geri çağırdım. İbrahimovic kiraladık. Genç İbrahimovic. Bayern Münih'ten getirdiğimiz Arjon İbrahimovic 50 yeniyle. Geçen sene Asente'yi kiralamıştık. Asente'yi tekrar kiraladım. Bir sezonluk. Yedek forvet şu an. Brandon Thomas Asante. Ama maalesef şeyi kiralayamadım Hungbo'yu. Hungbo'yu kiralayamayınca arkadaşlar onun yerine yeni sol kanadımızı getirdim. Şimdi kadronun son halini size göstereyim. Kadronun son hali bu. Kalede Delaney var. Defans Kelly, Milic, Furkan Bayır, Almeida, Tanongo, Uğur, Sarmiento. Sarmiento'yu da getirmiştik. Göstermedim galiba onu. Sarmiento. Jeremy Sarmiento'yu da Brighton Hove Albion'dan kiralık getirdik arkadaşlar. Önlerinde solda Malone, sağda Mugikwas, Emuka ve önlerinde Kenny var. Yedekte Thomas Asante var. Serkan Bakan var. Isahaku var. Isahaku da Serkan Bakan da oynayabilir. Serkan Bakan Uğur'un yerine oynatıp Isahaku'yu da Sarmiento'nun yerine oynatabiliriz. Şimdiki rakibimiz Cardiff City arkadaşlar. Reklam gelecek. Reklamı da durduruyorum şimdi. Evet, reklamı geçtik. Haydi Exeter haydi. Bu videoyu çeker çekmez yükleyeceğim YouTube'a. Ondan zaman olmayacak. Akşama umarım erken yapmazsam arkadaşlar videoyu yetiştireceğim 9. bölümü. Güzel bir sezon olsun. İnşallah bu sene hem Carabao Cup'ı hem de İngiltere FA Cup'ı kazanırız diye hedefliyorum. Championship'i de kazanmak istiyoruz. Carabao Cup'ı kazanırsak seneye UEFA Avrupa Ligi'nden başlayacağımızdan Carabao Cup bu sene bizim için çok önemli arkadaşlar. Geçen yıl Tottenham'a finalde yenildik biliyorsunuz. Finale kadar çıkıp Tottenham'a yenilmemiz vallahi beni biraz üzdü.
Haydi çocuklar. İlk yarı sessiz. Mugisha Mbuka. Mbuka'nın yerine kuyrukluyu koy. Serkan Bakan'ı koy. Malo'nun yerine Asente'yi koy. Başka altı ile oynayan yok. Altılıkları çıkarttık. 4 3 değişiklik yaptık. 9 şutta bir isabetimiz var Cardiff City kalesine. 15 şutta 3 isabetimiz var. Bak hala golümüz yok. Maalesef bölüme beraberlikle başladık. Kötü oldu. Ligde 4'te 4'le başladık arkadaşlar. 4 galibiyet aldık ama şimdi bu beraberlik biraz beni üzdü, moralleri düşürdü. Carabao Cup'ta 2 tur atladık. Ligde de 4'te 4 başlamıştık ama nedense bölüme başladığımızda berabere kaldık. Serkan Bakan 7 oynamış, nasıl gol atamamış şaşıyorum. Random Williams da Asente de iyi oynamış ama nasıl berabere kaldık Cardiff City'yle hala şoktayım. Lider ne yapmış? Lider kimdi? Lideri unuttuk. Lideri unuttum. Bakayım. 13 puandayız. Hull City Luton Town'u yenmiş. Wycombe Wanderers Sheffield United'ı 1-0 yenmiş. Aa, Wycombe Wanderers biz de aynı ligdeydi. Doğru. Bak unutmuşum. Biz şimdi kaçıncılığa geriledik? Bakalım. Üçüncülüğe geriledik. Lider kim? Liderler West Bromwich Albion. Ama averaj da. Oha, kazansak liderdik ya. Of. Yani görüyorsunuz bütün şanssızlıklar bizi buluyor. Mesaj var. Kelly yorgun, Furkan Bayır yorgun, Tanlongo yorgun, Issahaku yorgun. Issahaku nasıl yorgun lan? Issahaku yedek kulübesinde. 1 milyonumuz var bu arada. Oo, çok güzel. Şimdiki rakip Huddersfield Town. Yarın Huddersfield Town'la oynayacağız, sonra fikstür biraz daha zorlaşacak. Size şöyle fikstür üzerinden göstereyim yaptığımız maçları. Ligde Watford'u yendik 1-0. Sonra gittik Gillingham'ı Carabao Cup'ta yendik. Wycombe Wanderers'ı ligde yendik. Sunderland'i yendik. Bournemouth'u yendik. Norwich City'li Carabao Cup'ı yenip başladık bölüme derken işte Cardiff City ile beraber kaldık. Şimdi Huddersfield Town'la oynayacağız. Preston maçı var. Burnley maçı var. Forest Green Rovers maçıyla bütün bölümü bitiririm. 1 milyon gibi paramız var. Şu an benim aklımda bir tane sol bek var. Ona yetenek avcısı yolladım. Yetenek avcısının geri dönüşünü bekliyorum. İyi bir sol beksi almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ya parayla ya coins'te. Kelly yorgun, Furkan Bayır yorgun, Almeida yorgun. Furkan Bayır'ın gene Çelik'i sok. Isako nasıl yorgun, ben onu şaşırdım ya. Bir de yedek. Ya da oynasınlar, tamam. Kelly yorgun ama sol bek yok. Ya da dur, geçen yıl yaptığımız taktiği mi kullanalım?
Özkal. Kelly'nin yerine gel. Hatırlarsınız geçen yıl son haftalarda Kelly sakatken sol bekte Özkal oynamıştı. Yine Özkal'ı sol bekte oynatıyoruz. Kelly yorgun. Kelly dinlensin. Huddersfield Town karşısında. Haydi çocuklar, 3 puan hedefliyoruz. Almeida sarı kart gördü. Çok kötü oldu bizim için. Raffles da sarı kart gördü, rakip de güzel. Ulan şutumuz yok. Adamlar 3 şutta 1 isabet yaptı. Bizim daha şutumuz yok. 3 şutta 2 isabet gol yok. Ne oluyor lan takıma? Çok kötü. Sizin ben ne yapayım ya? Kuyruklu. Isahaku. Ve ileriye Serkan Bakan. Asente sen de gir. Kenny'e güvenmedim. Kalan dakikalarda. 4 değişiklik yaptık. Derken Tanlongo. Tanlongo attı 1-0. Exeter City 1-0 önde Huddersfield Town deplasmanında. Tanlongo. 2-0 Kuyruklu. Kuyruklu attı 2-0. Huddersfield Town'la 2 tane çakıyoruz. Önce Arjantin'in orta sahamız, sonra da Kuyruklu. Kuyruklu ikinci yarıda girdi attı. Burak Hoca'nın kuyruklusu. Random Williams. Ne olursa olsun onunla kupayı kaldıracağız. Tanlongo. Isahaku asist yapmış. Abdul Fatawu Isahaku. Williams gol atmasına rağmen nasıl 5 oynamış ya? İkinci yarı soktum, iki oyuncudan katkı var. Williams ikinci yarı soktum gol attı. Isahaku ikinci yarı soktum gol asist yaptı. 2-0. West Bromwich kazanmış. Bizim önümüzdeki diğer takımı unuttum. Wycombe Wanderers kaybetmiş. Bizim önümüzde Wycombe vardı. Kimdi var? Unuttum. Bakarız şimdi. Çok güzel oldu bizim için. Çok güzel. Crystal Palace almış. Crystal Palace kazandı. Antrenmanı yaptıralım çocuklarımıza. Çok güzel oldu. Preston North maçı var şimdi. Sheffield United maçını bir sonraki bölüme bırakırız. Muhtemelen ya da Sheffield United maçını da yapıp bitiririz. Gelişen var mı diye bakıyorum aşağı hızlıca inip. Sakat yok, çok güzel. Abi çok yorgun oyuncu var. Kimdi o? Milic. Milic'in yerine Çelik oynatırız. Thiago Almeida yorgun. Kelly iyileşti mi? Kelly'nin yorgunluğu geçirse Kelly'yi koyar. Stoperle Çelik yine ileri de şey koyarız. Diğer stoperi. Planlar var yani arkadaşlar. Rakip Preston.
Çok iyi gidiyoruz. Çok. Preston kim? Biz Exeter City'yiz. Bu sene hedef İngiltere Premier Lig, FA Cup, Carabao Cup. 3 kupayı da kazanıp artık İngiltere Premier Lig'e çıkmak istiyoruz. Şimdi bakıyorum. Furkan Bayır iyileşmiş. Kelly yorgunluğu atlatmış. Almeida'nın yerine Özkal. Yorgunluğu teker teker dinlendirmeye başlayalım. Uğur'un yerine Serkan Bakar. Başka değişiklik yok. Tamam. Preston North End. Reklam gelecek muhtemelen. Devam ediyoruz. Haydi çocuklar haydi. Rakip Preston. Yorgunları dinlendiriyoruz. Genç yedek kulübesindeki oyuncuları teker sıkmaya başladık. Daha yoğun fikstürler de olacak. Bir haftada 3 maç yapmamız olacak arkadaşlar. 2 şutla isabet yok. Kötü başladık. Ulan yine ikinci yarıda mı yapacağız golleri? Bu arada yankı geliyorsa kusura bakmayın videoda arkadaşlar. Orada da yalıtım olmadığından <laughs> yankı yapabiliyor. Diğer videolarda zaten yankı olduğunu fark etmiştiniz. İlk yarı 0-0. Anlaşıldı. Sarmento çıkacak. Isahaku girecek. Şimdi Williams gir. Asente gir. Isahaku gir. Tamam. Tamam. Bu kadar. Bu kadar. Haydi. Bir beraberlik daha istemiyoruz Allah aşkına. Kelly sarı kart gördü. 9 şutta bir isabet nedir? Çok kötü. İsabete bakın ya. Bir isabet daha alsak gol atacağız da yok. Bak 5 tane şutumuz engellenmiş. Rakip 3 tane isabeti var. Bizim daha bir isabet. Diyecek bir şey yok. Yine beraber kaldık arkadaş. Yine golsüz beraberlik. Ya ne oluyor bizim hücum hattına? Kenny mi kötü oynuyor ya? Asensio oynatacağım bir sonraki maç hücum hattında. Kenny'de iş yok galiba. Kenny'de bir şey var. Çözemedim Kenny'deki sorunu. Bak Kenny 7 ile oynamış ama golü yok. Bir isabet şutumuz var ya. Özkal da iyi oynuyor. Sağ bek, sol bek, stoper. 3 mevkide de iyi yedekliyor. Helal olsun Özkal'a. Tanlongo. Tanlongo da çok iyi işler yapıyor ama gol olanı daha etkili olmamız gerekiyor. West Bromwich ikinci Crystal Palace yenilmiş. İkinciliğe çıktık galiba ama bilmiyorum. İşimiz zor arkadaşlar. İngiltere Premier Lig için şu an işimiz çok zor gibi. Bu kaybettiğimiz puanlara gerçekten son haftalarda ihtiyacımız olabilir. Kaybettiğimiz 4 puan gerçekten çok saçma. Gol atamadık. Kaleye şutlarımız var. Golümüz yok. İkinciyiz 17 puanla.
Dünyada yılın kalecisi Ederson olmuş. Ederson Moraes yılın oyuncusu için Golovin mi? Aa! Mbappe, Haaland falan yok. Ya niye böyle ezik oyuncular alıyorlar? Geçen yıl bizden gol kralı çıktı neredeyse ya. Çarşambaya geldik. Yetenek avcısı raporu geldi benim sol bekle ilgili. 81 potansiyel Oosterwolde. 81 potansiyel iyi. Bir iki sene idare eder bizi. Bakalım ne diyor. Oldukça sadık. Güzel. 2.25 ile 2.75 arası kapatabilirmişiz transferi. Çok güzel. Parayı biriktirsek 2.75'e kadar hemen alırız. Sol bek Oosterwolde'yi. Kelly'yi satarız gerekirse. Kelly. Gerçekten bu puan kayıpları beni çok üzüyor arkadaşlar. Yani böyle saçma puan kayıpları beklemezdim. Forest Green Rovers maçını bitireceğiz Burnley maçından sonra. Sheffield United maçını muhtemelen video dışı yaparım. Coventry maçıyla başlarız bölüme. Bakıyorum daha gelişen var mı derken bizim kaleci 59'a çıkacak. Uysal da 59'a gidiyor adamadım. Orkun Dinkçi 54 olmuş. Serkan Bakan 64'e gidiyor. Çok güzel. Ah Serkan'ım ah. Kenny. Kenny'ye laf ettim 70 oldu. Felipe Kenny. İyi. Yorgun. Çok yorgun yok. Güzel. Özgür Hoca mutlu biraz ama hala şampiyonluk şansımız var diyor. 2 puan fark var. Crystal Palace'ın puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Crystal Palace'ı herkes bilir. Hasan abiyi, Hasan Mustan'ı sese gelen izleyenler Crystal Palace'ın Tantuni Spor olduğunu bilir. Bizim en büyük kardeşlerimizden biri. Bu ligdeki en büyük kardeşlerimizden biri olan Tantuni Spor'umuz. Tan tan tan. Bu maçta Asenti'yi yöneteceğim. Almeida sen gir. Çelik yerine Milic gir. Az kadro deneyeceğiz. Devam. Devam et dedik. Ay takvime girdi. Devam et. Reklam gelebilir. Devam ediyoruz. Haydi çocuklar hadi. Rakip Exeter City olarak rakibimiz Burnley. Burnley'e de bir oyuncu satmış atıyorsunuz. Kalecimiz vardı Blackman. Blackman. Kalede mi bilmiyoruz Blackman. Belki de bugün bize karşı intikamını alacak. Geçen sene bizim bu lige çıkmamıza, Championship'e çıkmamıza çok büyük katkısı olan bir kaleciydi Blackman. Adamlar 2 şutla başladı, 3 şutla bir isabetle başladı. Bizim daha şutumuz yok derken tek şutla isabet yapamadık. 2 şutla 2 isabet mi? Mugisha Muka. Mugisha Muka 1-0. Çok güzel. Çok güzel başladık. Malone kanatlar işe yarıyor. 3-0. Thomas Asante. Kenny'de demek ki bir sorun varmış. Asante. Çok güzel. Nerede bizim Özkal? Kelly biraz kötü oynuyor. Özkal gir. Kelly biraz kötü oynadı. Hücum hattından 3 gol. 3-0. Envuka, Malone ve Asante.
Exeter City 3, Burnley 0. Blackburn'a kapak yapıyoruz belki de. Maç sonu bakacağım. Thomas Asante. Blackburn maçında da Asante oynatacağız. Forest Green, pardon Blackburn diyorum. Forest Green Rovers maçında da Asante oynatacağız. İlk yarıda attığımız 3 gol. Burnley 0, Exeter City 3. Asante, Malone ve Mvuka. Ne kadar doğru transfer olduğunu kanıtlıyor üçüne. Kaleci de kimmiş? Muric. Blackman var mı yedeklerde? Blackman yedeklerde yok. Akpom. Aa, Akpom var. Chuba Akpom'u bunlar almış. Akpom 27 yaşında ama. Oo. Akpom şu şeye giden değil mi lan? Liverpool'a. Bunun da bir yetenek avcısı raporunu isteyelim. Olmadı biz alırız. Blackman yedeklerde bile yok Burnley'de. 3-0'lık galibiyet. Özgür Hoca mutlu. Exeter City 3-0 kazandı. Moraller yükseldi. Crystal Palace'ın puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Crystal Palace puan kaybederse tekrar liderliği almış olacağız bölüm sonu. Bakıyoruz Crystal Palace'a. Tantuni Spor'u görmedim ben. Oo, Tantuni Spor. Oo, Tantuni Spor. Bizden sonra oynayacak galiba. Of, 3-0 kazandılar. Sana sevdam bir başka, senle düştüm başka. Formandaki renklerinde çok yaşa. Tantuni'nin yanına ayran koydum bardakta. Hiç kimseye benzemezsin Tantuni Spor. Tan tan tan. Tun tun tun. Evet arkadaşlar, Forest Green Rovers maçıyla bölümümüzü bitireceğiz. Haydi çocuklar haydi. Exeter City izliyoruz. Hull City Acun'un takımı da Cardiff City'yi yenmiş. Hull City bizim ezeli rakibimiz. Dost kardeşimiz falan değil. Fener'in takımına biz yardım etmeyiz. Dostumuz iyidir. Biliyorsun biz Trabzonların en büyük düşmanı Fenerbahçe'dir. Ondan Fenerbahçe takımı bizim dostumuz değildir. Bunu bilin. Devam. Forest Green Rovers karşısındayız. Reklam gelebilir. Devam ediyoruz. Haydi çocuklar haydi. Carabao Cup'ta bir tur daha atlayalım. Exeter City'yiz. Yeni sezona çok güzel başladık. Tamam, beraberlik olabilir ama yenilmeden başladık ya. Onda sorun yok. Kaybettiğimiz 4 puan olsa canımıza tak olmasın yeter. Forest Green Rovers karşısında izlerken Stevens 1-0'a geçirdi. Asante! Geçen sene de kurtarıyordu, bu sene de kurtarıyor. Thomas Asante! Kenny'den formayı aldı. Golünü attı Thomas Asante. 1-1. Haydi çocuklar haydi. Maç daha bitmedi diyoruz. 2-1 Malone. Sol kanat Malone attı. Sarmiento çıktı, Serkan Bakan. Issahaku mu girsin Williams mı? Williams girsin. Issahaku'yu sonra sokarız. Tamam, başka değişiklik yok. Malone ve Asante. Issahaku diyorum. 2-1 çok güzel. Özgür Hoca kenarda mutlu. 1-0 geriden geldik. Ama 2-2 oldu Stevens. Ağzımı açtım, 2-2 oldu.
Haydi haydi, bir gol daha, bir gol daha. Son dakikalarda bir gol daha. 3-2. Kuyruklu girdi attı. Kuyruklu. Bir de turu getiriyor Kuyruklu. Exeter City üst turda. Kuyruklu attı 3-2. Son dakikada Kuyruklu oyuna girdi. Yine golünü attı ikinci yarıda. Kuyruklu girdi kurtardı. Bu bölüm iki kere. Randy Williams. Harika bir oyun. Kaleci Delaney asist yapmış. Uğur asist yapmış. Tanlongo asist yapmış. Helal olsun çocuklarım. Williams nasıl 4 oynuyor ya? Asante. Malone. Williams. Güzel. Exeter City güzel başladı sezona. Carabao Cup'ta bir tur atladık. Çok güzel. Bölümü çok güzel bitiriyoruz. Sürpriz var mı? Bakıyoruz, sürpriz takım var mı ellenen? Chelsea Arsenal elemiş. Liverpool elenmemiş. 4-0 geçmiş. Leeds United geçmiş. For Nottingham Forest, Manchester United, Wolverhampton Wanderers, Cardiff City, Chelsea. Everton elenmiş Preston'a, bizim yendiğimiz. Rotherham geçmiş. Birmingham geçmiş. Brighton geçmiş. City geçmiş. Millwall geçmiş. Tottenham geçmiş. West Ham geçmiş. Sürpriz takım yok. Çekiliş tamamla. Bize Brighton Albion geliyor. Çok güzel bizim ligden. Oo, Manchester derbisi var. Manchester City, Manchester United. Umarım United çıkar diyoruz. Son 16'ya kaldık. Exeter City'miz bu sene hem Carabao Cup hem FA Cup hem de Championship peşinde. 3 kupayı birden alıp Premier Lig'e çıkmak istiyoruz. 1 milyon 28 280 milyon 280 bin euromuz var. 280 milyon dedim ya. Bölümü çok güzel bitiriyoruz. Sheffield United maçı öncesi bitireceğiz. Haydi çocuklar, antrenmanımızı yaptıralım. Ya da dur lan. Dur lan, gaz geldi. Madem o kadar iyi gidiyoruz. Kalecimiz 60 oldu Delaney. Bu kadar iyi gidiyoruz madem, bölümü Sheffield United maçını bitirelim istiyorum. Yenilsek de kazansak da önemli olan Exeter City'miz. Eylül ayının son maçı. Sheffield United'da St. James Park'ta oynayacağız. Burak Hoca tribünde bu maçı izliyor. Kırmızı kepten Burak abimiz bugün statta tribünde bizlerle. Issahaku sakat. Ne kadar sakatsın Issahaku? Bir gün. Hadi hadi Issahaku. Issahaku o kadar iyi oynuyor ki Issahaku bunu hak etti. Abdul Fatawu Issahaku. Rakip Sheffield United. Özgür Hoca kenarda endişeli. Arkadaşlar diyor tam da rica zamanı boş ver. Devam.
Bir şutumuz var. Adamların iki şutta bir isabeti var derken Mvuka bu bölümde yine golünü atıyor Mvuka. Mvuka 3 şutta 1, 4 şutta bir isabet bir gol derken adamda 3 şutta 2 isabet bir gol attı. Tam sevinecek derken Malon. Malon attı sol kanattan. Malon. Şimdi 3 değişiklik. Nerede? Hadi bu kez Isahaku, Williams, Kenny ve Serkan Bakan. 4 değişiklik hakkımızı kullandık. Hücum hattını full değiştirdik. Altılık oynayanları değiştirdik. Hı? Hayır Milic. Ama Uğur yorgun. Uğur daha yorgun. Ama Uğur da 9.2 ile oynuyor. Tamam Milic. Şey çıksın. Özkal stoper dedi. Hatta Özkal değil lan. Çelik girsin 62. Tamam. Haydi haydi haydi. Ümit morali bozmak yok. Derken 2-2 yaptılar. 2-2 yaptılar. Oynamasam daha mı iyiydi ya? Sorun yok, yine beraber kaldık. Sorun yok, yenilmedik. Güzel bölümü güzel bitirdik. Moral bozmak yok. Lig daha yeni başladı ve güzel bir galibiyetler. Beraberlik olsun, canımız sağ olsun. Şimdi 16.40 saat. 20 dakika sonra bu bölümü yükleyeceğim. Gece de yeni bölüm çekeceğim. Asistlere bakıyoruz. Furkan Bayır yapmış. Uğur yapmış çıkmadan. Uğur yapmış. Bir de Malon yapmış. Güzel güzel. Alt tarafı biraz liderlikten uzaklaşıyoruz. Bakıyoruz. Crystal Palace beraber kalmış. West Bromwich yenmiş ama. Üf, kazansak liderlik ya. Gerçekten böyle bir maçta, önemli bir maçta puan kaybetmek çok kötü oldu bizim için. Kiralık oyuncularımız ne yapmış? Onlara bakıp bitirelim bölümü. Ayın kulüp oyuncusu Abdul Fatawu Issahaku olmuş. Özkal da olabilirdi bence. Özkal da çok iyi işler yaptı. Takvime girdi yine. Ayın kulüp oyuncusunu sil. İşte kiralık oyuncular ne yapmış? Hiçbir şey yapmamışlar. Diabetes 8 maça çıkmış. Ouattara bir maça çıkmış sonradan. İbrahimovic de bir maça çıkmış.
Forma şansı bulamıyorlar gittikleri kulüpte. Tamam, sorun yok. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım videomu beğenmiştirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir bölümdü diyebiliriz. Sezonu iyi başladık. Umarım böyle devam ederiz. Şampiyonluğa da gideriz umarım. Videoyu beğenmişseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm West Bromwich Albion maçını yaparak başlayacağız. Millwall'la Coventry City maçını ben bölüm dışı yaparım. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.